Doğduğunda yetimdin. Baba şefkati görmedi. Çocuklar sarılırken babalarına gözümün nuru ne hissetti? Yıllar geldi geçti, bir kez olsun sarılamadım babana. Hastalandın yattığında, gözümün nuru kim sabahladı başında? 6 yaşına basmıştın, öksüz kaldın. Anneler evlatlarını öpüp koklarken sen annesiz, sessiz. Gözümün nuru ne hissettin?
Düştüm senin aşkına, bağrım yanıyor. Hangi deniz söndürür sana ateşimi? Varlığımın anlamı, kainat gülmez sensiz. Sen olmayınca Muhammed'im, sen olmayınca. Hangi bahar çiçek açar, hangi çiçek bahar? Sen olmayınca Muhammed'im, sen olmayınca. Bülbüller öter mi, öter mi sensiz? Kainat güler mi, güler mi sensiz?
Annesizlik zordur, herkes bilir. Boynu bükük olur öksüzün. Yatağına her girdiğinde gözümün nuru ne hissettin? Allah sahiplendi seni, bırakmadı kimseye. Çocuklar taşlarken bile Taif'te avuçlarını açtın, dua ettin Rabbine. Gözümün nuru, gözlerin buğulanırken ne hissettin?
Kavuşmuşken Rabbine Miraç'ta, kim dönerdi bir daha dünyaya? Ümmetini bırakmadın boynu bükük ve yetim. Gözümün nuru, en sevdiğinden ayrılırken ne hissettin? Ümmetin için aşkla yanarken, şefkatinle aleme bakarken, veda hutbesinde son nasihatı yaparken, gözümün nuru, gözümün nuru ne hissettin?
Hangi bahar çiçek açar, hangi çiçek bahar? Sen olmayınca Muhammed'im, sen olmayınca. Bülbüller öter mi, öter mi sensiz? Kainat güler mi, güler mi sensiz?